İnternetin içinde yaşayan çocuk. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine eğlenceli bir masalla karşı karşıyayız. Unicornumuz bugün insan arkadaşlarının yanına ziyarete gidiyor. Unicornumuz aslında bir hayvan değil. Sadece başka boyutlarda yaşayan çok tatlı, muhteşem, bilinci kocaman kocaman olmuş bir varlık. Bugün dünyadan birkaç arkadaşının yanına ziyarete gidiyor. Haydi gelin bu ziyarette neler olacak? Hep birlikte bakalım. Unicornumuzu aşağıda Reyna isminde bir arkadaşı bekliyor. Arkadaşı on yaşlarında, belki de on bir. Birazdan tam yaşını öğreniriz. Tabii konuşurlarsa. Şimdi onları izleyeceğiz ve ben size onların neler yaptığını anlatacağım. Unicornumuz kanatlarını açtı, boynuzunu dikti, altın rengi ışıklar saçtı ve dünyaya hop ışınlandı. Reyna'nın yanına geldi. Bir dakika, Reyna onun geldiğini görmedi. Ne yapıyor? Aa, internette. Tamam. Unicornumuz geldiğini haber vermesini gerekiyor. Haber vermesi gerekiyor. Haber ver o zaman demek istiyorum ama beni şu anda duymuyorlar. Evet, unicornumuz onun omzuna tıkladı. Reyna onu görünce çok sevindi. Aa, hoş geldin dedi. Ne güzel, ne güzel bir rengin var. Mor gibi, beyaz gibi. Seni çok seviyorum arkadaşım dedi ve sarıldılar.
Birbirlerine dünyalarında olan bitenden bahsettiler. Unicornumuzun geldiği boyutta her şey günden güne daha gelişiyordu. Herkes neşeli ve mutluydu. Reyna'nın dünyasında sanırım can sıkıcı şeyler oluyordu. Annesiyle babasının ara ara tartıştığından bahsetti Reyna unicornumuza. Sonra internette oynadığı oyunlardan. Unicornumuz oyunlardan bazılarını görünce bu ona iyi hissettirmedi. Ve Reyna'ya dedi ki, bunu nasıl oynuyorsun? Bu pek hoş gözükmüyor. Reyna omzunu silkeledi. Hı, işte bilirsin. Hep internetteyim dedi. Peki dedi unicornumuz. Kaç saat günde, dünya saatiyle kaç saat? O da çok. Gece, gündüz. Annem buna çok kızıyor dedi. Unicornumuz ona, annen bundan dolayı mutsuz mu dedi. O da şöyle söyledi. Hmm, bundan dolayı mutsuz mu değil mi bilmem. Ama annem genelde mutsuz ve gergin. Hmm, dedi unicornumuz. Demek ki bizim boyutumuzdaki bazı uygulamalar size gelmemiş. Bilmiyorum dedi Reyna. Annemin değişiklik aradığını düşünmüyorum. Her gün aynı şeyleri yapıyor. Ve bana sadece bırakmam gerektiğini söylüyor. Hayat bazen can sıkıcı. İnternet beni eğlendiriyor. Adeta internetin içinde yaşıyorum biliyor musun dedi. Ve güldü. Unicornumuz da gülümsedi. Ona nasıl hayatın çok neşeli bir yer olduğunu anlatabilirdi. Bu şu an imkansız gözüküyordu. Çünkü o tam bir internet bağımlısıydı. Sen internet bağımlısı mısın? Dedi unicornumuz ona. Hayır hayır, buna bağımlılık denemez dedi Reyna. Kabul etmedi. Aa, dedi. O zaman annem de bağımlı, o zaman babam da bağımlı. Çünkü onlar da telefonu ellerinden pek düşürmüyorlar. Emin misin dedi unicornumuz. Onların işleri olmalı. Evet işleri var dedi Reyna. Ama işleri bittiği zaman telefonu alıyorlar. Hmm, çoğu kişi aynı diye düşündü unicornumuz. Ve Reyna dedi ki evet bak bir sürü arkadaşım var ve her gün yenisi ekleniyor dedi.
Onlarla buluşuyor musunuz? Parka gidiyor musunuz? Deniz kenarına gidiyor musunuz? Dedi unicornumuz ona. Buluşmak mı? Onları görmedim bile, dedi Reyna. Hmm, dedi unicornumuz. Peki kendin için neler yapıyorsun? Ne bileyim. Daha iyi bir gelecek, daha neşeli bir yaşam için, gezegenin için neler yapıyorsun, dedi unicornumuz ona. Reyna güldü. <laughs> O da ne? İnternetteyim, dedi. Reyna orada zaman öldürdüğünün farkında bile değildi. Unicornumuz hemen kendi boyutundaki bilge ruhlara bağlandı ve bilgi aktarımına başladı. Dünyadaki internet durumunun ne halde olduğunu ona anlattı bilge ruhlar. Ve insanların bilinçsizce ve çocukların bu bağımlılığa düştüğünü ve bunun en önemlisinin de ailelerinin bilinçlenmesini seçmeleri gerektiğini söylediler. Ve insanların bilinçlenmek demek saat koymak, şunu şunu izle, şunu şunu izleme diye baskı yapmak olduğunu sandıklarını söylediler. Bilinçlenmek bu değildi. Bilinçlenmek, bilinçlenmek bambaşka bir şeydi. Ve işte o zaman unicornumuz bu dünyadaki çocuklara nasıl yardımcı olabilirim diye düşündü. Öteki boyutta şifa uygulamaları çok gelişmişti. Fakat dünyada çok azdı. Gelmiş olsa bile insanların çoğu bunu uygulamakta azim göstermiyorlardı. Çok kolay bir şey olmalıydı. Çok kolay bir uygulama olmalıydı. Ve unicornumuz Reyna'ya ve tüm çocuklara bilinç taşımalıydı. Çünkü bu internet onları aptalca bir duruma sokabilirdi.
Zihinleri ve beyinleri açılmalıydı. Hayatı neşeli yaşamalılardı. Üzerlerinden bu, bu toprak gitmeliydi. Sanki, sanki zombi gibi. Reyna'ya dedi ki, zombi gibi, zombi gibi oluyorsun ona bakarken. Reyna güldü. <laughs> Zombi mi? Sen çıldırmış olmalısın dedi. Unicornumuz tekrar etti. Evet, zombi. Yani nasıl dedi Reyna. Böyle cansız mı gözüküyorum? Başka bir alemde gibisin, ölüler aleminde gibi dedi. Reyna unicorn'a uzun uzun baktı. Ve sonra peki dedi. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Unicornumuz ona yakında bu değişecek dedi. Ve tekrar buluşmak üzere sözleştiler. Ve giderken unicornumuz ona bir miktar şifa ışığı bırakıp gitti. Ve tüm bu şifa ışığının dünyadaki gönüllü olan tüm çocuklara da katkı olmasını seçti. Reyna o günden sonra interneti azalttı. Kitaplar okumaya ve hayatı dolu dolu yaşamaya ve şükür enerjisinde olmaya başladı. Ve aslında bu değişim annesinden başlamıştı. O kadar eğlenceliydi ki hayatın çok daha eğlenceli olduğunu, bazı şeyleri deneyimlemenin, toprağa basmanın, şükretmenin, internetten alacağı zevkten çok daha doyurucu olduğunu fark etti. Ve arkadaşlar, internette yine arada çok az girdi. Ama artık internetin onu yönetmesine hiç izin vermedi. İşte unicornumuzun en yüksek boyutlardan getirdiği ve meleklerin ve birçok Yüksek frekanslı enerjilerin getirdiği altın çağ çocukları eğitimimizi birçok çocuğumuzun annesi alıyor ya. İşte onlar, onlar bambaşka bir boyut şifasını deneyimliyorlar, biliyor musunuz? Anneniz bu eğitimi almadı mı? O zaman bu masalı dinlemeye devam edin. Belki bir gün alır. Belki de almaz. Eğer unicorn'un Reyna'ya ve tüm çocuklara gönderdiği şifayı deneyimlemek istersen bir anlığına gözünü kapat. Ve bu nasıl bir şey acaba de ve o hafifliği, o enerjiyi hisset tüm bedeninde ve o telefonu, o tableti ve o bilgisayarı kenara bırak. Uzun süre bırak. Düşün, neşelen, eğlen. Ve bu masalı kıpkısık sesle bile dinleyebilirsiniz. Ha bu arada bu masal internet şifası içindir ve sosyal medya şifası içindir ve bu masal hem çocuklar hem büyükler içindir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.